Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hocam, Nasrettin Hoca'dan bahsediyor tabi. Hocam efkar dağıtmak için, efkar dağıtmak yani fikir dağıtmak için, hani böyle düşüncelerini dağıtmak için, aklını böyle e, karıştıran düşünceleri böyle dağıtmak için Akşehir Gölü sahiline şöyle bir açılmış. Tebdili mekan iştah açar derler. Doğrudur. Göl havasından olacak. İyice acıkmış. Çıkınında öküz gönüne dönmüş ekmek kırıntılarından başka yiyecek de yok. Çıkınında demek yani bohçasında öküz gönüne dönmüş. Gön e, şu demektir. İşlenmiş deri demek. Çıkınında işlenmiş öküz derisine dönmüş ekmek kırıntılarından başka yiyecek de yok. Islatmadan yemek mümkün değil. Ekmekler çok sert. Islatmadan yemesi mümkün değil. E çok da acıkmış, ne yapacak? Ekmeği göle banıp yemeye başlamış. Hocayı uzaktan seyreden bir çoban dostu ne yaptığını sormuş. Hoca gölde serinleyen ördekleri ima ederek, yani onlara işaret ederek ne yapayım demiş. Ördek çorbası içiyorum.